Merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere bugün yine ejderhalar, yanlış söyledim. <laughs> Ejderhalar oynuyoruz arkadaşlar. Mükemmel bir seri olduğunu hatırlatmak istedim. <laughs> Hatırlatayım. Arkadaşlar <clears throat> şimdi bu adamların yaptığı gibi buraya çıkacağım tabii ki. Fakat ben wow. Wow. Tamam, sakin. <laughs> Sakin. Şimdi şöyle yapacağız. O attığı yere mi geliyor acaba? Attığı yere geliyormuş. Olamaz. <laughs> Üste durmaya çalışacağım arkadaşlar. Altın boşaldı mı acaba? Bakayım. Altın boşmuş. O yüzden uf, çarparsa eğer şey yapmaya çalışacağım. Şu tarafa doğru atlamaya çalışacağım. Her neyse, şu adamlar da düşse iyi olacak. Çok iyi olacak. Bana geliyor, bana geliyor. Bana gelmesinler lütfen. <laughs> Ho ho. Oha, fena tırstım. Tamam, şuradaki herifler ölsün artık. Olamaz. Olamaz saniye. <laughs> Arkadaşlar bu arada size güzel bir haberim var. Şu an Dersimiz Oyun'un resmi sitesi açılmış bulunmakta. Dersimizoyun.tk artık t.tk. Ben zaten şu an ekrana koyarım, merak etmeyin. Buraya girip, burası forum şimdilik. Yakında şey yapacağız arkadaşlar, sürpriz olarak. Şimdi söylüyorum sürprizi ne olduğunu. Evet, ben burada bekleyip kazanacağım bir... Wow, şuraya, tamam, sakin sakin. Ne? Ne? Oğlum düşerek öldüm. Allah belanı verecek ha. <laughs> Evet arkadaşlar, bu konu hakkında ikinci roundda konuşuruz. <clears throat> Evet. Bu roundluk bu kadar arkadaşlar. İkinci roundda bu roundluk bu kadardı ama yani hiçbir şey konuşamadık. <laughs> Her neyse, izlediğiniz için teşekkür edemeyeceğim. Çünkü bitirmiyorum. Buraya kadar. Neyse. <laughs> İkinci roundda görüşmek üzere arkadaşlar. <laughs> Ben iyice batırdım. Evet, ikinci roundda başladık. Evet arkadaşlar, gemideyiz. Acayip olan gemi. Burada benim taktiğim var tabii ki. Tabii ki her zamanki gibi taktiğim var. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Sakin sakin. Bu arada arkadaşlar konuya geri döneyim. Dersimizoyun.tk forumu açılmıştır. Şu an forum olarak duruyor. Yakında bir sürü şey eklenebilir. Bunun yanında arkadaşlar bir tane daha güzel sürpriz vermek istiyorum. Hayran Haritaları serisi devam edecektir. Ve bunu nasıl yapacağız peki? Şöyle yapacağız. Ben size söylemiştim. Ben size söylemiştim. Evet, ölecektim. Kastı gibi ya. Neyse. O kadar ejderha olunca kasıyor tabii ki. Uf uf uf. Tamam, bayağı az canım kaldı. Şu an bayağı sıçtım açıkçası. Arkadaşlar Hayran Haritaları serisi devam ediyor. Peki bunu nasıl yapacağım?
İşte bu. Şu herifin yanında durduk mu ölmeyiz. Oh, of, şerefsiz herif yüzünden ölüyordum. <laughs> Hayır, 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 hayır. <laughs> Arkadaşlar sitemize girip üye olabilirsiniz forumda. Bildiğiniz forum zaten. Ve işte hani oradan istediğiniz konuları açıp işte şey yapabilirsiniz. Ayrıca uf, dünyanın en iyi kurtarışıydı resmen. Hayır, hayır. Tamam, öldüm galiba. Evet, öldüm. Olamaz. <laughs> Tamam, bir round daha uzatacağım arkadaşlar. Her neyse, burası biterken ben hemen konuşmamı bitireyim bu konuda. Arkadaşlar yakında <clears throat> size onun da linkini vereceğim. Özel bir video da yaparım bunun için büyük ihtimalle. Hayran haritaları şöyle olacak. Sitemizde haritanızı yükleyeceksiniz fotoğraflarla birlikte. Oradan insanlar size oy verecek ve bu sistemle şöyle bir şey olacak. En çok oy alan, en çok olumlu şeyi alanın, o kişinin o haritasının videosu çekilecek. Ve böylelikle hani kaliteli güzel videolar çıkacak. Yani çünkü sonuçta hani kötü bir şey kim yani oy verilmez. Yani anca arkadaşlarınız verir destek olmak için. Ama yine de şey olmak için hani en azından iyi yani bu kadar uğraşan kişiler bunu başarabilecek. Yani onların map'i oynanabilecek. Bunun haberini vermek istedim. Onun dışında 3. rounda geçeceğiz. Son olarak şey demek istiyorum. Bu round bitmeden önce bakayım kaç saniye daha var. Bu round bitmeden önce son olarak şey demek istiyorum. İşte ben bunun videosunu çekeceğim. Fakat bu haritaları yaparken sizin biliyorum haritaları, hatta ben bunu bitirmeyeyim. Biliyorum haritalarınız var. Bana atmıştınız. Çoğu kişi atmıştı. Bu videoyu eğer öyle tanıdığınız arkadaşlarınız varsa onlara gösterin ya da söyleyin, paylaşın. Bilmiyorum artık ne yaparsanız. Yakında bunun için özel bir video gelecek. Haritalarınızın en az 30 dakika uğraşılmış olması gerekiyor. Zaten hani olumlu alma, yani nasıl diyeyim, 5 dakikalık yapılmış bir map'i fotoğraf çekip güzel güzel tanıtamazsın. Şey olarak, video olarak değil de hani işte ne yapılıyor, nasıl bir harita falan diye. Onun için özel bir bölüm ayırıyoruz size ve oylanıyorsunuz işte. Haritaların, bu benim kendi ricam. Oraya büyük ihtimalle koyarız yazıyı. Haritaların minimum 10, yani 5-10 dakika, ya 5 dakika kısa, minimum 10 dakika sürmesi gerektiğini hatırlatmak isterim. Çünkü şimdi 5 dakikalık bir harita ne kadar güzel olursa olsun 5 dakikalıktır yani, bunun videosu çok kısa olur ve sevilmez. Bunu hatırlatmak istedim. Yani minimum 10 dakikalık olursa haritanız çok sevinirim. Ayrıca eski Türkçe Minecraft kanalındaydı galiba. Orada çektiğim haritalarda çok güzel haritalar vardı. Yani Aşırı uğraşılmış, işte prenses var, not var, notu alıyorsun falan filan. Çok güzel. O yapan arkadaş izliyorsa da ona tekrar teşekkür ediyorum. Çok güzel bir harita yapmıştı. Çok herkes sevmişti falan. Böyle TNT'li güzel troll falan böyle haritalar yapabilirsiniz. Zevkli olacak şekilde. Yani elimden geldiğince oynamaya çalışacağım zaten. Allah, düşüyordum, son anda kurtardım. Yani öyle yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Tabii en çok oy alan kişi, evet öleceğim. En çok oy alan harita oynanacaktır. Tekrar bilginiz ola. Galiba öldüm. Galiba öldüm. Evet. Çok iğrenç bir bitiş oldu. Aşırı şanssızdım ya. <laughs> Ulan şu ağacın tepesine çıksaydım şimdi yaşıyordum. <laughs> Şu herife bak, şanslı. Her neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Bakayım niye daha uzağa gidemiyorum. Şuraya gidemiyor muyum? Evet, gidemiyormuşum. Her neyse, bu video bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Slash shop'a gideyim. Ay, kazandı herif zaten. Her neyse. Bu video bu kadar arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenip paylaşıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. <laughs> Bir sonraki videolarda gör. Evet, durun bir ortaya geçeceğim. <laughs> Bir sonraki videolarda bu arada arkadaşlar serverımızda bir girerseniz görürseniz güzel olur. Çünkü baya güzel bir server yaptık, haberiniz olsun. mc.reloadcraft.com. Zaten bunların hepsini açıklamada bulabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.